Mihram, sen kulak testine mi gidiyorsun?
Evet.
Boyun ultrasonuna mı gidiyorsun? He? Oy benim güzel kızım benim.
Bekle babacığım. Gel.
He? Hayırlı sonuçlar alalım inşallah. Hayırlısı olsun inşallah. Prenses bana bak. Bakacak mı? Aa, güzellik. Evet, biz Eymen Buğra'yla oyun grubuna geldik. Mihroş'um da kulak kontrolüne gidecek. Öpsün mü annesini?
Evet. Canım eşim.
Allah Allah. Canım benim.
Sultanım. Allah'a emanet olun.
<laughs> Sen de gülüm benim inşallah.
Güzel güzel oynayın. Sonra gezin tozun.
Güzel sonuçlar alın inşallah.
İnşallah.
Eymen Buğram burada.
Siz de oluşumla takılın.
Eymen.
Bana bak bakayım.
Çıkışta AVM'ye gidin, gezin tozun.
Aynen. Biz gezeriz.
Anneye bir poz ver bakalım, anneye bir poz ver bakalım.
Şuna bakın şuna.
Ya şu yakışıklı ya maşallah. La kuvvete illa billah. Hadi babaya öpücük var mı?
Geldi. Biraz bekleyeceğiz ama annem, tamam mı?
Hani babaya öpücük?
Babaya öpücük var mı?
Hadi koş, baba gidecek ama.
Baba bay bay. Babaya bay bay.
Koş. Koş bir öpücük at babaya ya.
1, 2, 3 kaçtı.
Oy.
Baba.
Ver bir öpücük. Evet, baba gidecek diyor.
De ki Allah'a emanet ol.
Sultanım.
Şöyle kendimi de hızlıca bir göstereyim dedim. Efendim, yürüyüş yapıyoruz oğluşumla. He? O şimdi sabırsız, hemen girip oynamak istiyor. Bir yarım saat 45 dakikamız var. Ondan sonra gideceğiz. Zaten orada oynamaya başlar. Çocukları falan bekleriz. Öyle arkadaşlar. He Eymen. Oyun grubundan sonra da Eymen burayla Gordion AVM'ye gideriz. Orada takılırız. He? Köpek varmış orada değil mi? Köpek. Evet, köpek. Ho ho ho. Değil mi? Gördün mü kocaman?
Biz geldik kızımla Ankara Üniversitesi Çocuk Hastanesi. Babacığım, geldik mi? Hadi bakalım radyolojiye gidelim. Ne oldu? Baba maske mi takmış? Çok mu garip? Çorabını mı çıkarmaya çalışıyorsun sen? Daha yeni giydirdim arabada babacığım. Heh, çıkar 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 hadi. Başarabilirsin. Heh, biraz yorulduk, dinlenelim değil mi? <laughs> Babacığım, ne yapıyorsun? Mihroş'un uyumaması lazım odyolojiye kadar. Çünkü içeride uyutup cihazları takıyorlar. Onun için full uykusu gelmesi lazım. He babam. Evde 9.30 gibi galiba uyanmıştı. 10.30, 11.30. Şu an 11.30. 12.30, 1.30. 2 saat kaldı. Toplam 4 saat uykusuz kalacak. Güzel güzel uyur inşallah. Oyalıyorum. Eline kablo verdim. Oynuyor. Biz odyolojiye geldik. Saat 12. Şu an öğle arasına giriyorlar. Biz de kızımla kaşık mamamızı yiyoruz. Babacığım, afiyet olsun. Kime göz kırpıyorsun sen yine? Kime göz kırpıyorsun yine? Mihra. Hadi ham yapalım mı? Mamamızı yedik. Bekliyoruz, takılıyoruz. Kızım neymiş o? Anam çıkıyor muymuş cırt cırt? Mihra. Kızım. Ne oluyormuş? Bu hastanede en çok sevdiğim şey koridorların genişliği. He? Seni. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Oyun mu buldun kendine?
Evet arkadaşlar, biz oyun grubundan çıktık. Çok güzel geçti. Bugün bayağı bir çocuk vardı. Çok güzel annelerle tanıştık. Hepsine selamlarımı iletiyorum. Hepsi çok çok tatlı. Çok güzel sohbet muhabbet ettik. Çocuklar da oynadı. Sonlara doğru Eymen'in uykusu geldi. Biraz böyle mızmızlandı. Hani uyku saati bayağı geçmişti çünkü. Zaten ama oyun saati de bitmişti. Ve şimdi Gordion'a geldik. Sağ olsun Müjde beni bıraktı. Burak kontrolde, biliyorsunuz ki Mihroş'u kulak kontrolüne götürdü. Müjdeciğim de sağ olsun beni bıraktı hemencecik. Vallahi hiç orada çok video çekmek aklıma gelmedi. Birazcık Eymen Buğra'yı çektim ama genel anlamda video çekmeyi unuttum yani. Güzel vakit geçirdik. Evet yani şimdi Gordion'da dolanıyoruz. Oğluşum az önce görmüş olduğunuz üzere uyudu.
Ben de şimdi rahatça gezeceğim. Gerçi Eymen uyanık olsa da rahatça gezerim çünkü sesi soluğu çıkmaz yavrumun ama şimdi ben rahatladım yani, uyudu, dinleniyor. Sabah ıspanaklı börek almıştım. Benzincide işte bize atıştırmalık bir şeyler almıştım. Bir de Eymen buraya oyun saati sonrası ıspanaklı börek almıştım. Onu yedi. Öyle. Şimdi de uyuyor. Ben de biraz dolaşacağım. Bebeğim uyuyor. Ben de kendime şöyle atıştırmalık bir şeyler aldım arkadaşlar. Şimdi birazcık keyif yapacağım. Takılacağım. Oğluşum da burada rahat rahat uyuyacak. Hadi bakalım.
Evet, biz içeri girdik. Şimdi bir odaya alacaklar bizi. Sonra Mihroş'u uyutacağım. Bakalım 4 saattir uykusuzuz. Hey kızım benim. Hey yavrum benim. Burada böyle farklı odalar var. Mesela şöyle yerler var. Bunlar en son. Önce ufak karanlık odaya geçeceğiz. Hey kızım. Uyurken bakacaklar değil mi? Hadi bakalım. Kızım. Testlerimiz devam ediyor. Nereye geldik biz? Nereye geldik biz?
Eymen Buğram uyandı. Ona bir şeyler aldık. Yedi arkadaşlar. Birazcık dolaştık. E-Bebek'ten bir şeyler aldım. Orada da şöyle beşli arabalar şu uygun fiyatı ucuzlamış. 20 TL falan olmuş arkadaşlar. Eymen de bunları çok seviyor. O yüzden ona bunlardan aldım. Böyle çünkü yoktu arabası. Ve her gittiğimiz yerde bu tarz arabalarla oynuyordu. Efendim annem. Araba. Evet. Sarıl. Anne öpücük var mı? Anneye bir öpücük var mı? Hı? Öpeceğim mi anneyi yanak? Teşekkür edeceğim mi? Öpeceğim mi peki anneyi yanaktan?
Biz işlemlerimizi bitirdik. Bitirdik. Evet gençler, sağ kulağımız yine duymuyor. Yani bu tamamen algıladığı, biz sağ tarafından da konuştuğumuzda soldan algılayıp dönüyor.
Ve hocaların dediği şu, bir insan tek kulakla ömür boyu yaşayabilir. Yani diğer kulağın duymasına gerek yok. Ama tabii ki diğer kulağa ileride gelebilecek Allah korusun zararlarda risk oluşturabiliyor. Onun için hocalarımız bir iki yöntem önerdiler ama şimdi büyük hocayla da konuşuyorlar, doktorla. Ona göre tekrardan görüşeceğiz. Bakalım. Mesela bir cihaz varmış. Sağ tarafından olan sesleri alıyormuş. Sol kulağa getirip iletiyormuş böyle net bir şekilde. Öyle efendim kuzum. Gel bak, herkes seni çok seviyor. Herkes seni çok özledi. He? Sen hep gül olur mu? Hep gülsen olur mu? He. Ondan sonra koklear implant denilen bir olay var. Onun için kulağın içine MR'da bakıyorlar, koklearaya bakıyorlar. Ondan sonra bakalım, hayırlısı Allah'tan. Çok şükür ki tek kulağımız net bir şekilde duyuyor, değil mi? Burada da eski cihazlar var bakın. 1998, 2015 ABD. Ne oldu kızım? Bak seninle cihazlara bakıyoruz. Eski cihazlar. Bak bak 2008, o 1974 Danimarka. Vay vay vay. 1965 Almanya.
Su mu içireyim sana? Su. Kapağını tutabilir misin? Al kapağını tut bakayım. İçiriyorum. Oh, kapağı geri ver. Kapat bakayım ağzını. Dikkatli kapatalım. Dur vereceğim sana, geri yerine koy annem. Al bakalım. Teşekkür ederim. Evet. Oğluşum burada oynuyor. Ben de oturdum. Burak dedi ki burada akşam yemeği yiyelim dedi. Sonra eve geçeriz dedi. O yüzden şu an burada bekliyorum arkadaşlar. Bakalım. Eve geldik. Bir merhaba yapmak ister misin? Böyle beraber. Aa, yeşiliz ikimiz de.
Merhaba.
Ya.
Çok özleştik bugün.
<laughs> Vallahi ama ana oğul çok güzel vakit geçirdik arkadaşlar.
<laughs> Sabahtan beri. Biz de baba kız güzel vakit geçirdik.
Yani değil mi?
Yani.
<laughs> Aa bak bunu nasıl buldun?
Bu çok güzelmiş gerçekten. Nereden aldın bunu?
Madame Coco. Yarı fiyatına.
Bakayım. Bunun yarısı.
Aha.
Çok güzel.
Evet.
Tamam. Sen zaten pahalı bir şey almazsın çok.
<laughs> Şöyle Madame Coco'dan fiyatı 140 TL'ydi arkadaşlar.
Ucuzcu Beyza.
<laughs> Ama çok şık duruyor. Bizim ağaç masalara çok uygun. Bunun içine işte böyle şey battaniye falan koyulabiliyor. Görüyordum ama internette görüyordum. Yani canlı hiç görmemiştim. Görünce de çok beğendim. Açıkçası hangi boyu bilmiyorum. Küçük boyu var, orta boyu var ama internette daha pahalı olduğunu görmüştüm. Bunu da böyle 140'ı yapıştırınca hemen almış oldum böyle. Çok güzel. Sonra e-bebek alışverişi yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu bilenler vardır. Şöyle göstereyim. Şu kule bu şekilde. Bunun fiyatı 120 liraya falan çıktı. İnternette bakıyordum, görüyordum. 120 lirada ben vermek istemiyordum ama bakıyordum ara sıra. Ucuz olduğu zamanlarda almamıştım. Tabii sonradan arttı. E-Bebek'te böyle indirim bölümü var. Hele ki Gordion AVM'ye giderseniz orada böyle indirim bölümü var. Mesela paketinde bir hasar mı var? Mesela bakın şurası hasarlıydı. Oyuncakta bir hasar olmuyor. Sadece paketinde. 60 liraya ucuzlamışlardı. O yüzden bunu ben böyle almış oldum çocuklara. Ondan sonracığıma şöyle oyun kumu aldım. Bu şekilde. Bunu da Eymen'in bir aktivite masası var. Onu da kullanırız. Bir de hani oyun atölyesinde de bu tarz kumlarla oynamayı çok seviyor. En sevdiği aktivite. Böyle bir şeyler küreklerle bir şeyi dolduruyor ya da oyuncakları arasında saklıyorsunuz. O tarz oyunları evde yapmak için de böyle oyun kumu aldım. Bunların renklileri de vardı ama ben şöyle normal bir renk tercih ettim. Sonra bunun fiyatı bu arada 55 TL'ydi. Bunu ben Toy Shop'tan aldım. Ondan sonra şu arabalardan Eymen'de yoktu. Şunlardan. 5 tanesi 20 liraydı. Ucuzlamıştı. Onları almış oldum. Bir de yine evde yaptığımız aktiviteler için şöyle oyun hamuru almış oldum. Bunun fiyatı da 30 TL'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Böyle 5 tane rengi var. Beğendim. Bunu da böyle almış oldum. Sonra bir de bunları aldım arkadaşlar. Ya bunları gördüm, bayıldım. İnşallah yeni evimizde, bahçemizde çocuklar kullanır diye düşündüm. Tanesi 20 TL'ydi. O yüzden çok iyi buldum. Çünkü şurası ahşap. Sağlam bir şeye benziyor. Bu şekilde 3 tane almış oldum. Çok güzeller yani. Muhtemelen biz de bahçede bir şeyler yaparken görürler. Onlar da böyle kendi hallerinde yaparlar diye düşündüm. Ama bir heyecan bastı beni. Bunları da görmüşken aldım. Bu arada markası Dolu. Şu Dolu markası. Şurası da ahşap. Çok güzel. Beğendim. Alacak mı? Al bakalım.
Evet, aldıklarım bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ben bunları toparlayacağım. Ondan sonra akşama bir alışverişimiz gelecek. Market alışverişi söyledim. Onlar gelecek bu şekilde. Yani bugün böyle anne oğul biraz vakit geçirdik. Oyun grubuna gitti. Burak işte Mihroş'un kulak testini zaten anlattı sizlere. Biz aslında kulağı duyuyor sanıyorduk. Meğersem diğer kulağı artık sesin nereden geldiğini anlamaya başlamış ama sağ kulağı hala duymuyor arkadaşlar. Önce bir cihaz deneyecekler arkadaşlar. Bakacağız hani onunla iyi ilerliyor mu? Tek kulağı güzel duyduğu için ilk önce onunla başlayıp eğer ki hani iyiye gitmezse ya da bir şey kötüleşirse ileride implant olacak diğer kulağı, duymayan kulağı. Bu şekilde ama bir sıkıntı değil. Mihra duyuyor yani zaten tek kulakla duyup ömrünü geçirenler var. Bir sıkıntı olmuyor yani. Sadece biz bir umut belki bir mucize olmuştur diye sağ kulağı duyuyor gibi hissetmiştik ama meğersem bizim bıdık artık tek kulakta neyin nereden geldiğini anlamaya başladı. Küçükken anlamıyordu diye tahmin ediyorum. Çünkü küçükken ben sağ kulağı tarafından konuşunca asla bakmıyordu. Ama şimdi konuşunca hemen bakıyor ve sanırım o diğer kulağı artık bunu böyle algılamaya başladı. Evet arkadaşlar, çocuklar yattı. Market alışverişimle geldi. Tam da böyle akşam saatine söyledim ki onlar yatsın, bunları da rahatça kaldırayım. Şöyle cheddar peynirimden söyledim. 2 tane aç bitir. Sonra Activia. Şurada bir tane daha var. Şöyle 2 tane sucuk söyledim. Garnitür. Şurada bir tane böyle havuç elma püresi. Şu karışık meyveli püreden. Karışık meyveliden bir tane daha. Prebiyotikli muzlu yoğurtlu bir de sütlaç. Şöyle 2 tane sütlaç daha. Bizim minnak sütlaca bayılır. Sonra şöyle bulaşık sıvısı. Evde hiç kalmadı. Son damlalarını kullanıyorum. Şöyle WC blok. Şöyle finish tabletlerden aldım. Şöyle peçete aldım. Şöyle kaymaksız yoğurt. Şöyle Doritos. Şöyle cips yine çerezimi. Şu Antat'ın kepekli ekmeğinden aldım. Şu kuru yemişli granolayı denemek istedim bir de. Bunun mor paketlisi var. Vişneli, çikolatalı. O da çok güzel. Bir de bunu deneyeyim dedim. Muhtemelen Burak bayılır. İçinde fındık var ya. <laughs> Ondan sonra sütlü meyveli 8 tahıllı şu Hero Baby'nin kaşık mamasından yine söyledim.
Şurada şöyle şeker var. Bir tane süt. İçecek söyledim. Şöyle Lipton. Ondan sonra kola. Bunları hızlı hızlı geçiyorum. Ve Uludağ gazoz. Şöyle yumuşatıcı. Beypazarı soda aldım. 12 tane. Şöyle bir tane daha. Kıvırcık. Şu sütlü rezeneli 8 tahıllı kaşık mamasından aldım. Bunu merak ettim. Rezeneli olduğu için. Şöyle limon. Pilavlık bulgur. Şöyle baldo pirinç. Oğluşumla Mihroş'uma öğlen <laughs> yemeği şöyle burgu, sebzeli makarna. Ne var bakalım? Dereotu var, maydanoz var. Şöyle köy biberi, domates, kırmızı biber, salatalık, bir de şöyle 32'li tuvalet kağıdı. Başka da sanırım bir şey yok. Şimdi ben bunları toparlayacağım arkadaşlar. Bu videomuzu da artık burada kapatmak istiyorum. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.